Kimpur'un finansal sonuçları geldi. Hem bu finansal sonuçları hem de hedefleri konuşacağız. Bizlerle birlikte Kimpur C E O'su Cavidan Karaca olacak. Sayın Karaca, hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Yılın ilk yarısında üç yüz elli altı milyon T L'lik net kar var Kimpur'dan. Ee, ne dersiniz? İlk etapta bu karı konuşarak başlayalım sohbetimize. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, evet, e, Kimteks, e, Kim, Kmpur e, kısa adıyla e, bir e, kimya şirketi. E, biz sektörümüzde e, yüz otuz bin ton e, kapasite ile ve şu an üretim ve satış hacmiyle e, en büyük e, Türkiye'deki e, üreticiyiz. Aynı zamanda ciddi ihracatımız var, onlardan da bahsedeceğim. E, halka arzı bu sene biliyorsunuz gerçekleştirdik, e, bu sene ilk çeyreği sonunda. E, bizim e, hem kimya sektörünün genel son yıllarda hem de bizim e, otuz sekiz otuz dokuz senelik bir e, geçmişe sahip bir firmayız. E, Türkiye'nin ilk poliüretan sistemleri üreticisi. E, bizim e, fiziksel olarak, yani miktarsal poliüretan sistemleri üretimi ve satışı olarak zaten son beş senede e, cirosu olarak çok daha fazla ama miktarsal olarak yıllık e, birleşik yüzde yirmiyi geçen büyüme oranlarımız var. E, aynı doğrultuda gelecek iki bin yirmi altıya kadar da hedeflerimiz var. Bu doğrultuda hareket ediyoruz. iki bin yirmi ikide iki bin yirmi bir gibi e, iş sonuçlarımız anlamında başarılı bir sene. İlk çeyrek iş sonuçlarımız da e, oldukça iyiydi. Geçen senenin yüzde yüz yirmi beş gibi e, cirosu olarak üzerindeydik. E, bu senenin ilk e, yarısını, yani ikinci çeyreğinde tamamladık. E, bahsettiğiniz gibi e, bir önceki seneye göre ciro olarak yüzde yüz yirmi altı üstünde ta-, tamamladık. iki milyar yüz seksen yedi milyonluk bir konsolide ciro, ciromuz var. E, ve e, bahsettiğiniz gibi üç yüz elli beş milyon T L, e, geçen yılın aynı döneminde e, göre yüzde üç yüz e, üstünde, geçen yılın aynı döneminde seksen sekiz buçuk milyon T L idi. E, üç yüz elli beş milyon T L, yüzde üç yüz üstünde bir e, net kar rakamına ulaştık.
Siz daha yeni halka arz olduğunuzu belirttiniz. İsterseniz borsa fiyatlamasından devam edelim. Bugün özelinde baktığımızda yüzde dördün üzerinde hissede yükseliş var. Ve e, aslına bakarsak işlem görmeye başladığı andan itibaren de yüzde on altı civarında yukarıda. E, ne dersiniz? Finansallara hazır değiniyorken e, hak ettiği yerde mi sizce Kimpur e, hisse fiyatlaması anlamında buradaki performansını da nasıl buluyorsunuz?
Evet, e, şirket değerlemesi biliyorsunuz halka arz döneminde aracı kurumlar tarafından e, konservatif bir şekilde yapılıyor. E, bu e, halka arz döneminde de yatırımcıya e, genel e, bir gelenek olarak da bir indirim oranıyla yansıtılıyor. E, bu anlamda bir halka arzı gerçekleştirdik.
E, sonrasında e, Kimpur e, bizi aslında birlikte çalıştığımız bugüne kadar daha çok B iki B denilen e, müşterilerimizin e, içinde bulunduğumuz sektörlerin tanıdığı bir kuruluş iken aslında halka arzla birlikte hem yatırımcıların hem kurumsal yatırımcıların hem de bireysel yatırımcıların yeni yeni tanıdığı, yeni aşina olduğu bir e, firmayız. E, bu anlamdaki tanınmışlık arttıkça e, bizim e, iş sonuçlarımızı zaten e, bu sadece bugüne özgü değil. Biz her dönem sürdürülebilir büyümesi olan ve sürdürülebilir karlı büyümesi olan bir şirketiz. E, geçmiş sonuçlarımız da bunun bir göstergesi. E, gelecekte de böyle e, olmasını planlıyoruz. Bu anlamda ciddi çalışan bir ekibiz. E, o nedenle e, halka arz dönemi sonrasında evet e, hisse değerimizde e, hareket tabii ki var e, ama e, hem beklentimiz hem de öngörümüz bunun çok üstüne gideceği, yatırımcılarımızı tanıdıkça bu anlamda teveccühlerin olacağı şeklinde. Çünkü Kimpur bir yerli poliüretan sistem evleri üreticisi, global rakiplerimizle daha çok rekabet ediyoruz. İthal ikamesi bir takım ürünler üretiyoruz. Yurt içinde çok ciddi bir pazar payımız olduğu gibi ciddi bir ihracat oranımız var. E, bu seneyi ihracat anlamında da e, yılın ilk çeyreğinde yüzde yirmi yedilerde iken ihracat oranımız, yılın ikinci çeyreğini otuz dört otuz beş bandında, e, toplam ilk yarıyı da yüzde otuz bir e, gibi bir e, oranla kapattık. Yaklaşık yüzde elliden fazla ülkeye ihracat yapıyoruz. Amacımız e, ikinci çeyrekte ihracat rakamını daha da arttırmak. E, Kimpur e, yerli bir üretici, yurt içinde oldukça etkin ama global bir marka e, artık. E, bu anlamda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. E, bu anlamda hem Türkiye'deki, şimdi bir daha detaylı bahsediyor olacağım, yeni yatırımlarımız var. E, bunun yanında Letonya'da bir üretim tesisinin yüzde yetmiş beşini satın aldık. Kimpur Europe olarak yeniden yapılandık. yüzde yirmi beş mevcut ortağımızla olan bir yapımız. Onunla birlikte Avrupa'daki büyüme artı diğer pazarlarda ciddi büyüme hedefimiz var. Buradaki tanınmışlığımız dediğim gibi arttıkça bu anlamda da iş sonuçlarımıza ve hisse değerimize de ciddi yansıyacağını düşünüyoruz.
Yeni yatırımlar demişken detaylarını da hemen öğrenmek isteriz. Ne dersiniz? Hangi alanlarda yatırımlar olacak? Biraz o bahsettiğiniz yeni yatırımlara da değinelim mi?
Söz edelim. Bizim halka arz yolculuğumuzun temelinde de bu vardı. Şu ana kadar bizim idame yatırımlarımızı, artı kapasite artış yatırımlarımızı kendi öz sermayemizle, kendi kaynaklarımızla daha çok gerçekleştirmiştik. Ama yüz otuz bin ton kapasitede geçen sene daha çok hep miktardan bahsediyorum. Çünkü kimya e, ham madde fiyatlarında artışlar, azalışlar olabiliyor ama bizim için miktarsal büyüme e, asıl izleme göstergelerimiz, e, önemli izleme göstergelerimiz. E, Biz son beş yıl içerisinde iki bin on beşte yirmi sekiz bin beş yüz ton üretim ve satış rakamımız var iken Yıllar itibariyle artarak e, iki bin yirmi biri seksen sekiz bin tonlarda kapattık. Bu senede yüz iki bin ton e, bir kendi iç bütçemiz var. Aslında e, halka arz dönemindeki taahhütümüz bunun altında ama iç bütçemiz e, doğrultusunda da hareket ediyoruz. Yılın ilk altı ayını elli iki bin ton ile kapattık. Bu yüz bin ton ve üstü rakamlara çıkıyor olmamız bizi kapasite kullanım anlamında mevcut tesisimizde zorlamaya başlaması ve hedeflerimizin de daha bunun üzerinde olması nedeniyle Türkiye'de bir ikinci üretim tesisi açma kararı aldık. Bu yüz otuz bin ton Gebze'deki, Gebze Plastikçiler Organize'deki kapasiteye ek olarak Düzce'de, Gümüşova'da e, inşaatımıza da başladık. Halka arzın e, altındaki nedenlerden biri de bu yatırımımızı finanse etmek. Aynı zamanda hem işletme sermayesi e, artışı.
Ne zaman açılacak peki?
Bu sene e, inşaatımız başladı. E, Kasım e, sonu Aralık başı gibi inşaatı tamamlamayı planlıyoruz. E, Üç faz halinde makine e, parkı ve diğer altyapımız da tamamlanacak. E, Bunun ilk kısmı e, Aralık, Ocak başı gibi ilk fazını devreye alacağız. E, Toplam elli beş bin tonluk e, bir üretim, e, elli bin tonluk poliüretan sistemlerinde bir üretim planlıyoruz. Ama burada iki ayrı iş kolu daha var. Demin farklı ürün gruplarını sordunuz. Bizim ürün gruplarımızın biri olan ayakkabı, perakende sektöründeki ayakkabı ve terlik tabanına daki poliüretan sistemleri kullanımına ek olarak bir alternatif ürün olarak EVA granül ham madde büyüyen bir pazar. Bizde bu anlamda bir iştirakimiz var. yüzde seksen üçünün sahibi olduğumuz Kimplast. Buna ek olarak Düzce tesisimizde bir on bin tonluk ek kapasite, EVA granül ham madde kapasitesi de planlıyoruz. Üçüncü bir ürün grubu olarak da iki bin yirmi bir yılında Ar-Ge merkezimiz, biz Ar-Ge merkeziyiz ve Ar-Ge merkezinin gücüyle aslında bu büyümeleri de gerçekleştiriyoruz. Ciddi müşterilerimize fark yaratan özel ürünler tasarlıyoruz. Bu onuncu Ar-Ge pazarında Türkiye ikinciliği ödülü aldık. P E T şişe atıklarından bir polyol sentezledik ve bunu poliüretan sistemlerinde kullanmayı başardık. Bunun hayata geçirilmesi de beş bin ton P E T polyol üretimi ve sentezi ile bir Düzce tesisinde olacak. Toplam altmış beş bin tonluk bir yatırımı tamamlıyor olacağız. Yaklaşık on beş milyon dolara bulan bir yatırımı gerçekleştirmiş olacağız iki seneye yayılan bir periyotta. Bunun dışında da dediğim gibi global bir marka olabilmek adına Letonya'daki yatırımımız da yirmi beş bin tonluk bir kapasite. Toplamda poliüretan sistemlerinde iki yüz bin tonu geçen bir kapasite ile yaptığımız bir sektör araştırmasında da dünyada global rakiplerimize dahil olmak üzere ilk on üretici içerisinde olma hedefindeyiz. Bu doğrultuda hareket ediyoruz.
Letonya'daki yatırımla alakalı peki biraz daha detaylandırma şansımız var mı?
E, Letonya'daki yatırımımız e, daha önce kurulmuş bir tesis, bir poliüretan sistemleri üreticisi, bizim sektörümüzde bir ürün grubunda üretim yapan. Bu şirketin bahsettiğim gibi yüzde yetmiş beşini bizim ortaklığımız, yüzde yirmi beş de bina ve makine parkının aynı sermaye yöntemiyle konulmasıyla bir ortak şirket kurduk Kimpur Europe olarak. Bütün bürokratik işlemler tamamlandı. Şu an son hızla hedef pazarımız Avrupa, hedef pazarımızda daha etkin olmak, etkinliğimizi artırmak adına, bir takım lojistik avantajlarından da yararlanmak adına Avrupa'daki tesisimizi üç yıl içerisinde yüzde altmış gibi bir kapasiteye ulaştırmak hedefindeyiz. O doğrultuda yola çıktık. iki bin yirmi üç yılı içerisinde bu anlamdaki sonuçları da etkin olarak görmeye başlayacağız.
Hangi pazarlar var peki Avrupa'da hedefte? Yeni pazarları yakında duyacak mıyız sizden?
Evet. Şöyle ki bizim çok ciddi bir gelir çeşitliliğimiz var. Çok farklı ürün gruplarında ürün üretiyoruz. Bu bizi hem ekonomik dalgalanmalardan hem sezonsal dalgalanmalardan koruyan büyük bir avantajımız, öne çıkan unsurumuz. Biz ana olarak poliüretan sektörü, bizim etkin olduğumuz E M E A pazarları yaklaşık altı milyon tonluk bir pazar iki bin yirmi iki bin yirmi bir verileriyle. Türkiye pazarı ise yaklaşık dört yüz bin tonluk bir pazar. Biz bu anlamda üç ana ürün grubunda birçok alt faaliyet alanında hizmet veriyoruz. Ayakkabı ve terlik sistemleri, poliüretan sistemleri bir grup perakende sektöründe. İkinci büyük grubumuz sert köpük sistemleri, rigid olarak tabir edilen e, grup ki dünya pazarlarında da Türkiye'de de en büyük e, grubu bunlar teşkil ediyor. E, bu iki yüz bin tonluk bir pazar Türkiye'de. Burada beyaz eşya üreticileri, buzdolabı, iç kapı ve gövde içindeki kullanımlar, sandviç panel üreticileri, boru izolasyonu, güneş paneli gibi çok farklı alt faaliyet alanları var. E, üçüncü büyük e, ürün grubumuz da Flexible ve Case grubu. Flexible'da yine otomotiv sektöründe ağırlığı var. E, araçta e, direksiyon simidi, gerek dashboard, gerek koltuk içi gibi birçok uygulaması. Aynı zamanda ofis mobilyalarında birçok uygulaması var. Özetlediğim gibi biz aslında ürünlerimizi bir ev içerisinde, bir poliüretan sistem evi içerisinde, yaşanan bir ev içerisinde tavandan tabana birçok alana değiyoruz. Bu anlamda hem iç pazarda bu şekilde bir dağılımımız var. Tüm ürün gruplarında etkiniz. Aynı zamanda ihracat pazarlarında da bahsettiğim elliden fazla ülkede tüm ürün gruplarında etkiliyiz. Avrupa, Avrupa pazarlarında da gerek rigid beyaz eşyada, gerek e, case gibi ürün gruplarında, gerek flexible otomotiv ve ofis mobilyaları sektöründe etkin olmak hedefindeyiz. Zaten özellikle Doğu Avrupa, Batı Avrupa'da da birkaç pazarda etkiniz. E, ama Letonya'nın da gücüyle Avrupa'da daha etkin olmayı planlıyoruz. Bunun dışında e, yani kıta Avrupa'sı bizim etkin olduğumuz E M A pazarları dışında diğer ülkelerde Güney Afrika, Amerika ve diğer pazarlarda her zaman odağımızda, o pazarlarda da büyümek için arayışlar içerisindeyiz.
Başarılarınız daim olsun diyelim. E, Kimpur C E O'su Cavidan Karaca bizlere eşlik etti.
Çok teşekkür ederim.
Değerlendirmeleriniz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.